Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en son kaldığımız yeni senaryoda ikinci bölümdeydik. Şimdi bu üçüncü bölüm. Arkadaşlar hadi iyi seyirler. En son Yıldırım Bayezid'de kalmıştık. Evet. Şimdi artık iyi bir toprak aldık. Fatih Mehmet Çelebi. Şimdi nüfusu biraz arttıralım, parayı da biraz arttıralım. İkinci Murat tahta geçti. İkinci Murat da huzur versin. Maşallah Fatih Sultan Mehmet gelsin. Ve Fatih Sultan Mehmet şimdi gidiyor. İstanbul fethediyor ve Çin fethetti arkadaşlar. Daha çok toprak fethetmemiz lazım. O yüzden biraz Balkan'a yönelelim. Evet. Şimdi o diğer ülkeye saldıracağım. O Balkanlarda Bizans'ta isyan çıkartan. Hayır, askerimi gönderiyorum ve bir ay, pardon arkadaşlar, 3 hafta sonra. Yani 21 gün sonra. Evet. Çok iyi oldu. Arkadaşlar şimdi oh, ikinci Beyazıt geçti. O Yavuz Sultan Selim geldi ve bu 67 yıl tahtta bu sefer. Oh. Of ya. Yani of be, Yavuz Sultan Selim 36 yıl tahtta. Of. Yavuz Sultan Selim'in tahtta oturduğu 42 yıl böyle geçti. Çok büyük değil mi? Ama daha hani 67 yıl tahtta geçecek demiştim ya. Daha 42 yıl oldu da. Yani 42 yıl tahta geçti, daha var. Bu arada söyleyeyim. Bu ülkenin adı da değişti. Artık bu Türk Çerkesyası. Arkadaşlar birazcık da ilerleyelim mi? Yavuz Sultan Selim bu sefer 67 yılını tamamlıyor. Ölmeden önce hastalanıyor. Hastalanırken bir topraklarında sığmış bakalım. Ay Yavuz Sultan Selim hastalandı. <laughs> Topraklara. Arkadaşlar ne kadar da çok fazla değil mi? Hadi bakalım, Yavuz Sultan Selim öldü. Şimdi onun kalmıyor. Sultan Süleyman geçti. Bakalım ne olacak. İşte benim babamın aldığı topraklar kadar toprak almaya çalışacağım. Ama ben 50 yıl tahtta kalacağım. Aa, 50 yıl mı kalacağım? Ya uydurdum ama keşke ondan daha fazla kalabilsem. Yani ben bilmiyorum da keşke çok fazla olabilsem. Çok fazla kalabilsem tahtta.
Arkadaşlar özür dilerim. Kanuni Sultan Süleyman 50 yıl tahtta kalacak. Normalde gerçekte 46 yıl ama bir 4 yıl daha çıkardım, 50 yıl dedim. 50 yıl, hadi bakalım. Şimdi şu haritadaki olan sınırlara bakalım. Evet, bunlar çizgi var. Şuradan da şöyle var. Ben bu çizgilerin hepsini alırım. Alayım. Bayağı bir aldım şu an. Tahtta kalalı kaç yıl oldu söyleyeyim mi? Tabii ki de pardon, tabii ki diyorum. 28 yıl. 28 yılda bütün yer aldım. Şimdi arkadaşlar bazı Müslüman ve Türk devletlerine bakacağım. İlk aklıma gelen Kırım. Kırım'ı serbest bırakacağım. Hadi bakalım. Evet, Kırım'la Azerbaycan'ı serbest bıraktım. Azerbaycan görünmüyor da. O zaten onun şehri Bakü'de. Yani Bakü gözükmüyor. Hazar Denizi gözükmediği için o da gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi Kırım'ı serbest bıraktık. Azerbaycan'ı serbest bıraktık. Başka ne serbest bırakalım? Bence artık serbest bırakmayalım. Hadi bakalım. Şimdi birazcık da ama benim babam Osmanlı'ya altın çağını yaşattı ya. Ay bana bir şeyler alıyor. <laughs> Aa. Kanuni Sultan Süleyman da öldü. Şimdi 2. Murat gelmiyor ama Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra duruyor ve ardından da tahta da 1. Ahmet geliyor. Ama arkadaşlar yanlışlıkla söyledim. Ondan önce de 3. Mehmet geliyor. 3. Mehmet. Ama arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Yıldırım Bayezid zamanında söylemeyi unuttum. O şey İzmir'e liman yaptırmıştı. Oradan neydi? Amerika Birleşik Devletleri var ya, işte Washington olan eyalet, yani başkentine gemi gönderdi ve gemiler ulaştı çok şükür. Onu söylemeyi unuttum. Tüm Amerika tüm Atlas Okyanusu'nu, deniz sahillerinin hepsini aldı. Onu söylemeyi unuttum. Çünkü zaten Yavuz Sultan Selim tahta geçtiğinde onlar varmıştı. Hadi bakalım arkadaşlar, gözükmüyor da dedim böyle. Hadi şimdi haritaya dönelim. Evet, 3. Mehmet, hadi bakalım. Şimdi şu Avrupa'dan biraz toprak alalım, sonra da dışın. Hayır. Küçük çok azıcık dağlık bir yer kaybettim. Bu stil. Orada küçük bir tepe vardı. Küçük bir ovayı kaybettim. O da Avrupa'da. Neyse arkadaşlar.
Hadi videoyu bitiriyoruz. Daha Osmanlı daha dur. Daha yeni videoya başladık neredeyse. Dakika bakın. Of, 6 dakika olmuş. Arkadaşlar azıcık azıcık daha devam edelim. Sonra videoyu kapatalım, tamam mı arkadaşlar? 3. Mehmet vefat etti. Padişah şimdi 1. Ahmet. Şu Afrika'dan biraz toprak alalım ya. Tam Kuzey Afrika'yı alalım. Hadi bakalım Kuzey Afrika alalım. Ve Kuzey Afrika'da başarılı bir şekilde imha ettim. Çünkü oralarda çok ülke yoktu. Küçük ülke varsa da orada tam imparatorluk haline gelen hiçbir ülke yok. Kırım nasılsın, iyi misin? İyiyim Osmanlı. Seni görünce daha da iyi oldum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. İstanbul'da elimiz değil mi? Evet, başkentimiz yıldızı orada. Yıldız bizim başkentimizi gösteriyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada bir şey yapacağız. Arkadaşlar burada büyük şehirlerimizi de büyük bir nokta ile yapacağız. Büyük şehirleri. Hadi bakalım. Görelim büyük şehirlerimiz nerede. Arkadaşlar bakalım hadi. Son kez bakalım, sonra videoyu kapatalım. Arkadaşlar bakın burada petrol yazıyor. 2 Musul ve Kerkük. Musul ve Kerkük onların ikisi de. Bak yazdım. Petrol iki şehir. Musul, Kerkük. Arkadaşlar tamam mı? 1. Ahmet de vefat etti. Sıradaki padişahın adını diğer videoda söyleyeceğim. Biraz size merak bırakayım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Haritaya bakarak videoyu kapatıyorum.